Elde edilen yeni karton katlanarak dikdörtgenler prizması şeklinde üstü açık bir kutu yapılıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Türevin uygulamaları konusunun 91. hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda yüzey alanı 72 cm² olan dikdörtgensel kartonlar arasından çevre uzunluğu en kısa olanı alınarak köşelerinden karesel alanlar kenarlara dik bir şekilde kesilip atılıyor. Elde edilen yeni karton katlanarak dikdörtgenler prizması şeklinde üstü açık bir kutu yapılıyor. Buna göre bu kutunun hacmi en çok kaç santimetre küp olur deniyor. Öncelikle şu birinci kartonu nasıl elde ederiz ona bakalım. Yüzey alanı 72 ise arkadaşlar şöyle diyelim. Kısa kenarı A, uzun kenarı B olsun. Ve A çarpı B kısa ve eşit, yani kısa ve uzun da olmayabilir. Eşit de olabilirler tabii ki. Şimdi göreceğiz onu zaten. 72 santimetre kareymiş. Buradan biz A yerine 72 bölü B yazabiliriz. Ve A artı B'de ne olur arkadaşlar? 72 bölü B artı B eşittir bizim çevremizdir. Bunların en kısa olanı alındığı için bunun en küçük değerini alacağız. Şimdi burada türevle yapabiliriz. Yani bunu işlemini yapacağız. Türevini alacağız. Türevinin kökü de 6 kök 2 çıkacak zaten. Neden yapmıyorum? Çünkü pratik olarak şunu biliyoruz biz. İki sayının çarpımı verildiği zaman bunların toplamının en küçük değeri istenirse biz bunları birbirine en yakın iki sayı olarak seçiyorduk. Yani burada 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 72'ye eşit olacağı için A ve B'ye 6 kök 2 diyebiliriz. O halde bizim kare şeklinde olan kartonumuz başlangıçta 6 kök 2'ye 6 kök 2 olursa çevresi en kısa olan alanı 72 santimetre kare olan karton elde etmiş oluruz. Şimdi burada arkadaşlar biz köşelerinden kareler çıkarıp alınıyoruz. Şuradan kesip atıyoruz bunları. Kesip attığımızda bunu birleştirince şu uçlarını bir dikdörtgenler prizması elde ediyoruz. Şu uzunluğa da x dersek şu kısım bizim için 6 kök 2 eksi 2x olacaktır. Burası da 6 kök 2 eksi 2x olacaktır. O halde elde ettiğimiz dikdörtgenler prizması şu şekilde bir dikdörtgenler prizması olur. Burası 6 kök 2 eksi 2x, burası da 6 kök 2 eksi 2x'tir. Yüksekliğimiz de x'tir. O halde bizim hacim değerimiz x çarpı 6 kök 2 eksi 2x'in karesidir. Bunu da açacak olursak bunun karesi 72 eksi Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24 kök 2 x artı ikincinin karesi 4x kare çarpı x. Bu da neye eşittir? 4x küp eksi 24 kök 2 x kare artı 72x'tir. Şimdi bunun türevini alalım. 12x kare eksi 48 kök 2x artı 72 eşittir 0. 12 ile sadeleştirirsek x kare eksi 4 kök 2x artı 6 eşittir 0 olacaktır. Bunu x'e x, bunu da 3 kök 2'ye kök 2 eksi olacak şekilde çarpanlarına ayırabiliriz. Bunu da işaret tablosunu yazacak olursak birinci kökümüz kök 2, diğeri 3 kök 2'dir. İşaretimiz pozitif olduğu için artı ile başlarız. Ve artan, azalan, artan şeklinde olduğu için maksimum değere biz kök 2 ile ulaşırız. 3 kök 2 ile değil. Bunu yapmadan bunu anlayamazsınız arkadaşlar. Buradan bakıp da en büyük kök 3 kök 2 olduğu için hemen onu yerine yazayım demeyin sakın. Kök 2'yi de götürüp yerine yazacak olursak şurada hacim değeri neye eşit olur? Kök 2 çarpı 6 kök 2 eksi 2 kök 2'nin karesi. Burası da kök 2 çarpı 6 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkarırsanız 4 kök 2'nin karesi ve kök 2 çarpı 4 kök 2'nin karesi 32 olacaktır. Yani cevabımız 32 kök 2 santimetre küp olarak bulunur. Yanıtımız B seçeneğiymiş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.